Emanet, aman güvenilir olun kardeşim. Bir şey bıraktılar size, emanet ettiler. Vasiyet bile yazın. Belki ben ölürüm. Ondan sonra çoluk çocuk iç eder. Adam gider bir yere gelir. Ondan sonra sen öldün gittin. Çoluk çocuğa da vasiyet yazmadın. Şu mal benim değil, şu para benim değil, şu tapu emanet benim değil. Bak benim vasiyetim ikide bir yazıyorum, değiştiriyorum. Yeni bir şey oldu mesela, değişiklik oldu, değiştiriyorum. Ya, vasiyet yazmadan duramıyorum. Emanet meseleleri olur. Vasiyetini yazmadan ölen, vasiyet etmesi gerektiği halde ölülerle konuşma izni verilmez ona, hapse atılır kabirde. Men lem yusi lem yuzen lehu fil kelam ma'al mevt. Vasiyetsiz ölene ölülerle konuşma izni verilmez diyor hadis-i şerifte. Ya Resulallah vel yetekellemul mevta, ölüler konuşuyor mu dediler. Ne'am ve tezaverun, birbirini ziyarete de giderler buyurdu. Çünkü ruhlar geziyor, esas insan ruhtur. Ben dün geceden beri gezdiğim yerler rüyamda, ha, sen hayatında gidemezsin. Dolaştım durdum yani. Bir uyanıyorum, düşünene kadar zaten <laughs> diyorum namaz geçecek, kalkıp abdesti yetiştiriyorum. Nerelere gidiyorsun, geliyorsun. Rüya alemi bu yani. Ruhlar işte geziyor. Ruhlar ziyaretleşirler. Ölüler konuşurlar. Vasiyetsiz ölen ama şu, vasiyet edecek bir şeyin varsa tabii. Gereken bir emanet varsa. Yoksa da durup dururken vasiyet ediyorum, Bursa kestanelikleri vakıf olsun hayrıma. Senin mi ki canım? Öyle vasiyete lüzum yok, boşuna yapma. Ama adamın emaneti var, birinin tapusu var, biri bir emanet vermiş, bir şey var. Değil mi?